Aysun Karaytuğ bizlerle beraber, hoş geldin diyelim kendisine.
Hoş bulduk.
Yani daha güzel bir günde aslında buluşmak isterdik. Borsanın kayıplarını kastetmiyorum. Bizim Kübra'mızın da rahatsızlığı hastanede şu anda hala yaşam savaşı veriyor.
Evet, geçmiş olsun.
Kendisine hakikaten acil şifalar diliyoruz. Bloomberg HT ailesi olarak biz cumartesi geceden itibaren çok üzgünüz. Çok.
Evet, ben de çok üzüldüm. Hakikaten acil şifalar diliyorum.
Hı hı.
Hem Neptün'e hem kendisine hem de yeni doğmuş çocuğuna inşallah güzel günler gösterir Allah.
İnşallah diyelim ve tabii ki piyasalarla devam edelim. Bak gel son dakikayla başlayalım Aysun. Bankalar arası piyasa dolar lira kotasyonları 1.95'i geçerek rekor tazeledi. Nereye gidiyoruz dolar lirada? Öyle başlayalım hadi gel.
Yani artık zaten aslında şeye bakarsan, döviz alım satım ofislerine bakarsan 2 lirayı gördük yani. Hani orada artık hani kotasyona 2,195'e 2 gibi geçiyor.
Hı hı.
Şu ortamda Merkez Bankası'nın evet hani ihaleler açıyor, hani istisnai günler normal günler olmak üzere devam edecek gibi görünüyor ama bence bir miktar Merkez Bankası'nın sakin ortamı bekleyip daha etkili olabilecek şekilde elindeki araçları kullanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle ROK'u, yani rezerv opsiyon katsayısını orada kullanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü şu ortamda herhalde bu ihalelerle, çünkü piyasa o kadar güçlü ki ve bugün ben izlediğim kadarıyla alımlar çok kuvvetliydi.
Hı hı. Talep çok iyiydi.
Evet, bu sebeple sanki yaptığı ihaleler de attığı adımlar da çok etkin olmayacakmış gibi görünüyor.
Hı hı.
Bana kalırsa hani biraz daha sakin tarafta, gözlem tarafında Merkez Bankası sabah söylemiş oldu, onda açıklamış olduğu rakamlarla giriyor ama global piyasalardaki gelişmeleri de biraz takip edip ona göre etkin olabilmek adına, tekrar ediyorum, gerçek adımlarını biraz sakin ortamda yapacaktır.
Hı hı.
Yani bugüne kadar zaten Sayın Erdem Başçı hep bunu yaptı.
Hı hı.
Tam piyasaların paniklediği, hani acaba 2 mi olacak, 2,5 mu olacak? Bunu çünkü 2006'da da yaşadık biz. Hani 2009'da da yaşadık. 2011'in sonlarına doğru da yaşadık. Ara ara yaşadık. Hatırlarsan 2011'in sonlarına doğru hatta 1.2 milyar dolarlık bir döviz satışı gerçekleşmişti. İhale açmıştı. Gene etkili olmamıştı. Ondan sonra zaten rezerv opsiyon mekanizmasını devreye soktu.
Hı hı.
Ben rezerv opsiyon mekanizmasının hakikaten çalışacağını düşünüyorum. Çünkü orada hem likiditeyi dengeleyecek, hem bu sermaye akışlarına olan duyarlılığını dengeleyecek dövizin. Çünkü daha önce ROK'u arttırmıştı. Niye? Çünkü sermaye akışı hızlandı ve hızlanmaya devam edecek düşüncesi vardı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi tam tersi olacak. Yani ROK'ta bir azaltma beklentimiz var. O da sermaye hareketlerinde artık Eskisi gibi değil, bir süre sanki durgunluk yaşayacakmışız gibi duruyor.
Şimdi bu noktada ROK üzerinden gidebilir, kat sayılar üzerinden yapabilir bunu ki bunun için PPK'yı toplamasına da gerek yok.
Hı hı.
Peki bu koridor uygulamasını düşünecek olursak, koridoru sabit tutarak nereye kadar gidebilecektir? Yani bir sonraki PPK'yı özellikle geçen Fed'in bir sonraki PPK'ya mektup yazdığı düşünülürse yani nereye gidecektir?
Hı hı.
Merkez Bankası bundan sonra ne yapacaktır?
Yani üst bantta hani yukarı doğru bir artırım olabilir. Hani 50 baz puan. Şu anda o kadar öngörülebilir olmayan bir ortamdayız ki belirsizlik ortamında. Yani belki bir dahaki PPK toplantısına kadar bu kurları konuşmuyor olabiliriz. Yani 1.95'ler değil de 1.87'yi konuşuyor olabiliriz ve o zaman ne faiz koridorunda bir artırım yapmak durumunda hissedecektir kendisini, ne de zorunlu karşılıklar tarafında bir indirim yapmak ihtiyacı duyacaktır.
Hı hı.
Sanki biraz da ateş önemli. Yani piyasanın ateşi, yani uluslararası anlamda gerçekten dövize artık hani evet daha talep devam edecek ama bu talebin artışı bu son 10 günkü gibi dalga boyu yüksek şekilde mi devam edecek?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz daha hani daha az temkinli bir şekilde mi devam edecek?
Hı hı.
Onu görecektir. Eğer olursa dediğim gibi şayet, çünkü baktığımızda TL çok ciddi değer kaybetti.
Hı hı.
Yani sepet bazında da %8'ler civarında değer kaybetti.
Hı hı. Evet.
Bu değer kaybı enflasyonda artı bir puana denk geliyor.
Hı hı.
Tabii ki Merkez Bankası hani bunca zaman hani dezenflasyonu, o güveni yaratmışken bunu riske atmayacaktır, atmak istemeyecektir.
Hı hı.
Enflasyona olan ve Merkez Bankası'na olan güveni hani son 1,5 yılda iyice oturduğunu göz önünde bulunduracak olursak, bana kalırsa hani bu ihalelerden sonra bir miktar daha ortamı gözettikten sonra ROK'ta bir indirim olacak.
Hı hı. Hı hı.
Belki zorunlu karşılıklarda evet. Sonra PPK'yı bekleyecek eğer ki faiz koridorunda herhangi bir arttırım ya da politika değişikliği yapacak ise.
Hı hı. Şimdi o zaman lira demişken, koridor demişken hemen dönelim Ayşe İyigündoğdu'ya ve Ayşe'ye soralım merhaba diyerek. Ayşe hazır mı?
Evet, merhaba Aslı.
Evet, göremedim bir an seni, acaba dedim vermediler mi? Şimdi sen yok musun dedim.
<laughs> Buradayım.
<laughs> Ayşe hakikaten yani piyasayla konuştun, günü toparladın. Şimdi liranın bu durumunu düşünüyoruz. BIST'teki kayıpları %3'ün üzerinde düşünüyoruz. Sepete baktığımızda tüm zamanların en yükseğinde ve az önce Aysun da söyledi, sepet bazında bakıldığında %8'lik bir değer kaybı var lirada diye ve bu da bir puan enflasyona etki, çarpan etkisi yapıyor diyor. Senin gözlemlerin nedir? Piyasa ne konuşuyor?
Evet, istersen ilk olarak TL'den başlayalım. Siz de hazır rezerv opsiyon katsayısından bahsederken piyasanın bu yönde bir karşıt düşüncesi var. Hemen onu masaya yatıralım. Bir taraf rezerv opsiyon katsayısında indirime gidebileceği bekliyor. Ancak bir taraf ise rezerv opsiyon katsayısındaki indirimlerin TL ve faiz cephesine etki etmeyeceğini düşünüyor. Bunun sebebi ise şu an için bankaların limit pozisyonda döviz tutmadıklarını, o yüzden limite yaklaşmadıkları için de açık pozisyonlarında olmaması sebebiyle zaten faizler yükselince bir miktar döviz karşılıklarını azalttıklarını söyleyerek bu anlamda Merkez Bankası'nın rezerv opsiyon katsayılarında indirime gitmesinin TL ve faiz cephesine herhangi bir etkisinin olmaz deniliyor. Bir taraf ama hala rezerv opsiyon katsayısında indirime gidilmesinden bahsediliyor. Bugün döviz satım ihalelerini gördük. 150 milyon dolarlık ihale, 442 milyon dolar talep geldi. Ancak döviz satım ihalelerine rağmen TL'nin 1.95, şu anda da sepet kuru az önce siz bahsettiğiniz 2.25'li seviyelerden hala yukarı yönlü seyri devam ediyor. Burada çok güzel bir noktaya değinmiştiniz. Enflasyon. Biz 2011 yılına bakacak olursak orada kalıcı bir değer kaybı vardı TL'de. O zamanlar 1.80'lerden sepet kur 2.18'lere kadar gelmişti ve bu enflasyon %5 olan enflasyonu %11'lere kadar çekmişti. Şu an için ekonomistler henüz enflasyon beklentilerini yukarı yönlü revize etmediler. Ancak bundan sonra eğer olur da TL'de kalıcı bir değer kaybı olursa bu noktada enflasyon revizyonlarını da görebiliriz. Hiç şüphesiz Merkez Bankası'ndan diğer adımlar da gelebilir. Bir tanesi ROK indirimi, bir tanesi doğrudan müdahale imkanı var biliyoruz. Öte yandan bir de bakacak olursak cari açık ve dış ticaret rakamları önemli oluyor. Yani burada hem iç talep hem kompozisyonlu ön plana çıkıyor. Bir de Merkez Bankası'nın bir notlarında net dış varlıklardan net iç varlıklara, yani TL likidite kompozisyonunda küçük ufak bir değişikliğe gidileceğinden bahsediliyor. Bu önemliydi. Bir de Merkez Bankası Başkanı'nın Giresun'da bir konuşması vardı. Orada Temmuz ayında TL likiditesinin artacağından, hazinenin ödemelerinden, maaş ödemeleri olduğundan bahsedilmişti. Acaba biz önümüzdeki hafta daha düşük seviyeler görebilir miyiz TL'de? Bu belki bir miktar ön plana çıkacak. Şu an için BIST 100'e bakıyoruz. 6 Haziran'da 73.012 seviyesinden %1,5'a yakın aşağıda olduğunu görüyoruz ki bu 6 Haziran'daki seviye tarihi dip seviyelerinden biriydi. Biz uzun zamandır 72.000-74.000 bandında hareketinden bahsediyorduk. Ancak tepki alımlarının yetersiz olup hem de global konjonktür buna izin vermeyince aşağı doğru hareketini sürdürmeye devam ediyor BIST 100. Burada bankalar önderlik ediyor ve 22 Mayıs'tan bu yana %28 civarında bir düşüş var. Tarihi datalara bakacak olursak en sert zamanlarda bile satışlar %20 ila %30 arasında gerçekleşmiş. Kur tarafı ve tahvil tarafı bu konjonktürde önümüzdeki günlerde ve yarınki hazine ihaleleriyle birlikte BIST 100'e ne kadar yardım edecek bunu izliyor olacağız aslında.
Çok teşekkür ediyoruz Ayşe İyigündoğdu'ya bu toparlamalar için. Bu arada tweetler de geliyor. Karl Marx rumuzlu seyircimiz demiş ki geleceğin en popüler meslekleri psikiyatri, Çiftçilik ve avukatlık olacak diye aslında bu tabloya bakınca hakikaten öyle gibi görünüyor.
Ben aslında burada yırtıyorum biraz çünkü benim iki double major yaptım. Birisi psikoloji.
Ha işte tamam.
Yani hani şu an piyasanın psikolojisini anlamaya çalışıyoruz ama yakın zamanda hakikaten özellikle bizim sektörde çalışanların psikolojisi tamamıyla hani hasar görmüş olacak. Bu anlamda ben hani finans sektöründen çıktığımda buraya geçebileceğim gibi görünüyor.
Şimdi bu arada Mehmet Bey diyor ki ne konuşacaksınız? Her yer kıpkırmızı, kapatın dükkanı tatil ediyor. Hakikaten herkesin morali çok bozulmuş durumda seyircilerin.
Vallahi. O ya bozulmayacak gibi değil tabii.
Turan Mumcu diyor ki bu nasıl satış baskısı, ağlamak istiyorum. Şu açığa satışlar dursun artık diyor. Diğer taraftan da Kenan Tatlı diyor ki ne olacak bu halimiz, 70 bin puanı aşağı kırarsa 65 bin kesindir diyor. Şimdi senin buradaki yorumunu merak ediyorum. Bu kadar düşen bir borsa hakikaten 70 binden aşağı kırma riski şu an itibariyle var mı, yoksa pek çok oyuncunun söylediği gibi 70 bin aslında bir taban ve buradan zıplar mı?
Yani benim orada ilk 69.800 ana destek var. Çünkü 71.000'di ara destek, onu kırdı. 69.800'ü de kırarsa 66.500'e kadar bir salınma olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
49 binlerden buraya geldiğimizi varsayarsak %62'sini geri verecek böylelikle.
Hı hı.
Yani 66.500 baktığımızda ortalamalarda şu an çok uzak görünmüyor ama önce 69.800'ün test ediliyor olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki alımların ve satımların hani hacimleri çok önemli.
Hı hı.
Kuvvetli mi? Orada tepki alımı ne kadar geliyor? Hacimler kuvvetli geliyor mu? O çok önemli olacak. Yani şu ortamda bu kadar hızlı böyle serbest düşüş şeklindeki bir inişte çok sağlıklı teknik göstergelerde söyleyemiyoruz açıkçası. Hani bugün sonuç itibariyle %3,5'luk bir düşüş yaşandı.
Hı hı.
Hakikaten baktığımızda biraz overreaksiyon veriyormuş gibi geliyor bana piyasalar. Yani evet tamam, hani reel ekonomi tarafına bakıyoruz. Çok iç açıcı değil. Hani onu çok göz ardı edemeyiz.
Hı hı.
Çünkü neden? Mal ve hizmet üretmeden sadece likidite enjeksiyonu ile zenginleşmiş bir ekonomiden bahsediyoruz.
Hı hı.
Sadece Türkiye'den bahsetmiyorum. Tüm dünya piyasalarından bahsediyorum.
Hı hı.
Sadece spekülasyon ve beklenti üzerine kurulmuş bir düzen vardı. Tabii bu oyuncak artık hani ellerinden alınıyor oyuncuların.
Hı hı. Hı hı. Bu arada telefon attığımızda Özgür Yurttaş seven var. Bir kendisine merhaba diyelim, hoş geldiniz diyelim Özgür Bey'e ve soralım hakikaten overreaction mı var piyasalara baktığımızda Özgür Bey? Yoksa bu 3,5 kolay sindirilebilir bir oran mı?
Yani dünya ile kıyasladığımızda evet, yani şu anda sanırım bizden fazla Yunanistan'da Atina borsasında kayıp söz konusu %6'lık.
Hı hı.
Onun dışında çok fazla Şu anda öne çıkan çok fazla bir kayıp yok. Yani burada Türkiye açısından spesifik bazı faktörler ön planda olduğu gibi gelişmekte olan piyasalardan da kaçışın olduğu bir dönemde bunların yaşanıyor olması düşüşün hızının artmasına neden oluyor.
Hı hı.
Bulunduğumuz noktalar aşırı satım noktalar mı? Buna bakmak lazım. Bir miktar bu sürece girdiğimizde artık rahatlıkla söyleyebiliriz. Özellikle 70 bin seviyelere gelinmekle birlikte 70 bin ve altında artık piyasa kısa vadede aşırı satım noktaya girdi diyebiliriz. Buradan tepki gelme ihtimali 75 bin seviyesine doğru mümkün. Ama bu tepki yükselişinin kalıcılığı konusunda açıkçası ya da sürdürülebilirliği konusunda yine şüpheler devam edecektir.
Hı hı.
Keza faiz oranları uzunca bir süredir çok fazla test edebildiğimiz seviyeler değildi. Özellikle 10 yıllık ABD tahvillerine baktığımızda 2.60 seviyelerden bahsediyoruz.
Evet.
Orada belki bir sınırlı geri çekilmeyle 30'lara 40'lara doğru bir geri çekilme yaşanacak ama bu işin artık %2'lerin üzerinde kendine yeni bir taban oluşturduğu düşünülürse süreçte değerlemelerin yeniden gözden geçirildiği bir etaba girilmiş bulunmaktayız.
Hı hı.
Sanıyoruz ki önümüzdeki haftalarda, aylarda da bu yönde yeni raporlar piyasa açısından çok sürpriz olmayacaktır.
Peki bir de yabancı çıkışı çok konuşuluyor. Bugün iki tane ihale vardı, hazine ihalesi ki 5 yılı sabit, 10 yıl TÜFE endeksiydi. Yarın 3 tane var. Şimdi bugüne ve yarına baktığımızda bugün talep iyi geldi ama yarınki özellikle yabancı çıkışının orta ve uzun vadede ne olacağını da biraz gösterme açısından önemli bir done olabilir. Burada ne gördüğümüz zaman aslında biraz daha rahatlamamız gerekiyor. Neye bakmalıyız?
Ya açıkçası şu anda Türkiye üzerinde yapılabilecek çok fazla bir şey yok diye düşünüyorum ben. Ya da Türkiye'nin kendi dinamikleriyle bu hareketi yavaşlatabileceği çok fazla bir şey yok. Bu global bir hareket. Bu global sürecin ana indikatörü de şu anda 10 yıllık ABD tahvillerinde gizli. Orada bir tansiyon düşüşü görüldüğü anda belki yabancı yatırımcılar yeniden gelişmekte olan piyasalara etap etap geri dönebilir. Kademeli olarak geri dönebilir ama bu da çok kalıcı bir hareket olarak görmemek lazım. Yine sadece tepki yükseliş olarak değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Sonuçta Fed Başkanı'nın bir ay önce yapmış olduğu açıklamayla geçtiğimiz hafta Fed toplantısı sonrası yaptığı açıklamalar piyasaları belli bir döneme alıştırma süreci olarak değerlendirilmeli. Likiditenin artık önümüzdeki dönemde kısılacağının işareti. Bu anlamda hani belki kısa vadede küçük resimde tepki yükselişleri muhtemel 75 bin 76 bin bölgesine doğru ama büyük resimde faizlerin yükseleceği beklentisi bu tepki yükselişlerin çok da kalıcı olamayabileceği riskini de beraberinde getiriyor.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz bu değerlendirmeler için Özgür Yurttaşseven'e. Şimdi bir tweetlere şöyle bir genel baktığımız zaman piyasalar cenaze evi gibi, yüzler ne zaman gülecek diyor Onur Eti. Burhanettin Bey, ne oldu bizim borsaya bu kadar düştü? Aysun Hanım'a sorar mısınız diyor. Bizim borsa değil, bütün dünya aşağıda. Çin'in açıklamalarının çok büyük etkisi var.
Asi Ruhum rumuzu seyirci diyor ki piyasa her daim yukarı veya aşağı olamaz. Sanırım gerçekçi olup pozisyonlar için karar almak yolumuzu açacaktır. Barbaros Cumhur diyor ki bence son yaşanan tepkiyle FED sert söylemden geri döner. Eğer geri dönmezse arkada bizim bilmediğimiz başka faktörler var diyor. Anıl Doğru diyor ki siyasi tarafa bakmak da önemli. AB ile ilişkiler mesela diyor ama tek biz düşmüyoruz ne yazık ki. Başaran Gülöz diyor ki bir tanecik kızım baba demeden Bernanke diyecek, ben ona inanıyorum <laughs> diyor. Şimdi alım için uygun mu diye soran da çok seyirci var Aysun. Bu noktada ne dersin?
Ben önümüzdeki bir ayın minimum daha yön arayışı içerisinde olacağını düşünüyorum. Tüm dünya borsalarının hala bir dengelenebileceği, dengelendiği yeri göremiyoruz. Yani belirsizlik var. Fed'in hakikaten o bir tane seyirciye katılıyorum. Yani Fed bilmediğimiz bir şey mi var?
Hı hı.
Şimdi biraz önce dediğim gibi gerçek olmayan bir şeyin fiyatlandı. Hani 4 yıldır 2008'de Amerika krizi yarattı, bunu dünyaya ihraç etti. Sonra çözümünü de dünyaya ihraç etti.
Hı hı.
Yani likitte enjeksiyonunu. O kadar sevdik ki tabii ki yani ne yaptık sonra? Kamu harcamalarını arttırdık. Ondan sonra olmayan ve hakikaten kısa vadeli kalıcı olmayan çözümlerle biraz ekonomiyi canlandırır gibi olduk.
Hı hı.
Bunda işte Türkiye var, Avrupa var, Amerika var. Gene Amerika bu işten çıktığında gene tek başına tek kurtulan ülke olacaktır yani baktığında hani dünyaya çok ciddi zarar verdi.
Hı hı.
Hani şunu göreceğiz. Hakikaten şu an kalıcı bir tahribat mı yaşanıyor? ABD borsalarında özellikle spekülasyonun hani direkt etkilendiği borsalar Dow'a, S&P'ye baktığımızda kalıcı bir tahribat var, biz mi farkında değiliz yoksa piyasalar hani şunu mu diyor Merkez Bankası, yani sen mi büyük ben mi büyük, hani bir şey mi var, bir blöf mü var ortada?
Hı hı.
Hani bu eğer 2-3 gün daha böyle sürer, ondan sonra toparlanırsa evet hakikaten biraz daha orada sorunla baş edebilme yöntemini test ediyormuş diyebileceğiz.
Hı hı.
Ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani belli ki ilk defa hani bu kadar piyasa dostu bir Bernanke'nin ilk defa çıkıp da ben hani 2014 ortası gibi bir tarih işaret ettiğini ve de bu kadar tüm dünyada hani 1929'dan beri hani bu kadar hani çalkantılı ve bu kadar piyasaların tepki vereceği bir uzun vadeli ortamın olmadığını düşünecek olursak parasal genişleme anlamında bunu bile hani göze alacak şekilde tarih göstermesi sanki hani biraz Merkez Bankası'nın bilançosuyla ilgisi, Fed'in hani bilançosuyla ilgili bir rahatsızlık olacakmış hissiyatı veriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani faydaları artık zarara dönüşecek ve bu işten hani çıktık çıktık çıkamadık, bunun faturaları daha ağır olacakmış izlenimini veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu sebeple hani ben Bu arada fiziksel bir şey de yapmadı tabii yani. Hala aslında baktığında Fed bir şey yapmadı.
Tabii aynen duruyor her şey.
Hani sadece tarih işaret etti ve dedi ki bitireceğim de demedi, azaltacağım dedi. Yani şimdi piyasalar, o yüzden ben bu kadar reaksiyonu anlayamıyorum. Şimdi bunu fiyatlıyorsa çıktığında, yani fiziksel bir hamle yaptığında o zaman ne yapacak? Hani şimdiden mi fiyatlıyoruz? O zaman normal mi tepki verecek? Bunları o zaman göreceğiz. Bence asıl normalleşme ondan sonra başlayacak. Bu 2 yıl sürer mi, 3 yıl sürer mi onu bilemeyiz. Hani diyorum ya, 1929'da en büyük kriz olmuş. O 10 yıl sürmüş o krizden çıkmamız. Hani bu ne kadar sürecek ve bunun gelişmekte olan ülkelere olan faturası hakikaten Avrupa'dan ve de Amerika'dan daha mı fazla olacak? Diyorum ya, muadil olmadığı için karşılaştırma imkanımız da olmuyor tabii.
Hı hı.
Çünkü biz bu işten en çok nemalanan ülkeler arasındayız. Bunu kabul etmek lazım.
Ama işte tersi de en çok zarar gören ülke haline getirebilir.
Gören ülke haline geleceğiz. Aynen öyle işte, o yüzden ben Amerika için falan endişelenmiyorum.
Hı hı.
Netice itibariyle onlar normalleşme sürecine girecek. Tahvil faizleri evet yukarı atacak. Hani 2.80'lere, ondan sonra 3.5'lara kadar rahatsızlık verecek bir boyutta bir tablo görünmüyor şu anda. Ne olacak? Zaten ne yapmıştı Fed? Bu kadar büyük paraları işte tüm dünyaya saçtı.
Hı hı.
Şimdi bir mıknatıs düşün ortada. O mıknatıs tüm paraları geri çekiyor kendine. Yani ana vatanına dönüyor para, dolara dönüyor. Gayet normal değil mi bunun böyle olması? Nerede yüksek faiz, nerede yüksek getiri, oraya gidiyor. Artınca da bu oraya olan talep artacak. Daha sonra riskli varlıklarına olan talep, yani bu düşüşleri daha sonra, bu dediğim ama hani 2 ay sonra 3 ay sonradan bahsetmiyorum. Hani ne zaman aksiyon aldı? 2 yıl sonra mı aldı? 2014'ün ortasında mı aldı? Ondan sonraki bir yıl içerisindeki hareket silsilesi olacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani hakikaten çok erken şu an öngörüde bulunabilmek için.
Peki o zaman ne yapsın yatırımcı? Şimdi bu noktada nerede durmakta fayda var? Tamam duracak. Seninle telefon bağlantılarında da bunu konuştuk ama nerede duracak ve nasıl duracak?
Hı hı. Yani ben hala yatırımcının hiçbir şey yapmaması taraftarıyım.
Hı hı.
Ben bundan 10 gün öncesinde de, bundan 20 gün öncesinde de bu gezi olayları olmadan önce de mutlaka artık hani 90 bin seviyelerine geldiğimiz noktada bir kenara çekilip realizasyonlar yapılıp oturulması beklenmesi taraftarıydım. Çünkü çıkan bir piyasa düşer. Tabii ki bu kadar sert düşüşler, bu kadar aralıksız dalgaların yüksek olduğu düşüşlerden bahsetmiyorum ama kendi dinamikleriyle de aşağı gelecekti.
Hı hı.
Hani 72 bin 92 bin aralığı vermiştim. Sene başından beri aynı aralığı veriyorum. Ama şimdi 72 binden de artık salınma noktasına geldi. Çünkü araya bir gezi süreci girdi. Gezi süreci zaten bize %15 kaybettirdi ekstradan. Dolayısıyla bizim herhalde geleceğimiz noktalar, yani önce Şu ana desteği bir test edelim.
Hı hı.
69.800'de 66.000'lere kadar ben yatırımcının pek bir şey yapmasını tavsiye etmiyorum.
66 binlere kadar yapmasın.
Yani 69.800'ü görsün, orada bir baksın duruma, ne yapabiliriz? Hani ne yapıyor piyasa, nasıl tepki veriyor, dışarıda nasıl, içeride nasıl, Merkez Bankası müdahaleleri hakikaten şey mi, etkili olmaya başladı mı? Bunlar görülsün. Çünkü faizdeki ateş sönmediği sürece, dövizdeki ateş sönmediği sürece biz tedirgin olmaya devam edecektir. Çünkü Merkez Bankası'nın elinin rahatlaması lazım. O rahatlığı görmeden de herhangi bir şekilde ben BIST'teki rahatlamanın hani kesintisiz bir şekilde yukarı hareketlerin başlayacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Ben hala aşırı satım bölgesinde olduğumuzu ve aşağı doğru tepkilerin devam edeceğini ama bunun seviyesini şimdilik 69.800, ondan sonra da 66 binler seviyesine doğru test edilebileceğini ama gelişmeleri göz önünde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çok çok bir şey ekleyemiyoruz tabii doğal olarak yani.
Yok tabii ki, yani yapabilecek çok da bir şey yok. Mesela Hasan Şen diyor ki nakitteyiz, seviniyoruz diyor bir taraftan.
En güzeli evet.
Oturan boğa rumuzlu seyirci diyor ki piyasada sıcak para hararet yaptı. Her düşüş dibe yaklaşmak anlamına gelir mi diye soruyor Savaş Akar mesela.
Hı hı. Dibi bilmiyoruz ki şu anda.
İşte dip nedir bilinmiyor, bilinse dükkan sizin de.
Yani dibi göremiyoruz.
Mesela Baran Akın diyor ki 80 binlerde aldığımız hisseler elimizde kaldı. Ne olacak zararımız, bir çare bulun diyor. Ah keşke, keşke elimizde bir sihirli değnek olsa size çareler kurban olsun yani ne olacak ama.
Ah, çare.
Borsada 50 binler konuşulmaya başlandı. 35 binleri görür müyüz diye. İşte şimdi bu başladı.
Ya şimdi tabii düşüş ortamında evet, psikolojik olarak felaket senaryoları yazılır.
Hani 100 binler, 120 binlerdi.
Hani yükseliş ortamlarında gene psikolojik olarak hani 100 bin, 120 binler konuşulmaya başlar. Bu reaksiyonların geliyor olmasını ben çok normal karşılıyorum ama tabii ki hep diyorum yani son dönemdeki BIST'in hareketleri orta ve uzun vadede gösterge olabilecek kadar sağlıklı olmadığı için bir de hakikaten yabancı yatırımcının biraz algısında ve beklentisinde bozukluk olduğu için Türkiye'ye dair onların hani elinin nereye kadar genişleyebileceği, 60 binlere kadar mı, 50 binlere kadar mı, onların hareketi bizim için önemli olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben tekrar ediyorum, faizler tarafında 7.30'ların altına inilmediği sürece borsada da döviz tarafında da endişelerim devam ediyor.
Hı hı.
7.30'lar çünkü teknik anlamda ve psikolojik anlamda önemliydi. Kırıldı. 8.10'lar kırıldığı takdirde 8.90'lara kadar gelecek.
Hı hı.
Oradaki ateş sönmediği sürece ve Merkez Bankası biraz ortam sakinleştikten sonra o müdahaleleri fayda etmediği sürece borsa tarafına yanaşılmasını tavsiye etmiyorum.
Bak Anıl Doğru diyor ki Aysun, CDS'ler 114'ten 243'e gelmişken yatırımcı CDS'leri takip etsin.
Doğru.
Abdullah Suat gerçeklerle yüzleşme zamanı diyor.
Özel sektör borçlanma tahvilleri için nasıl bir risk mevcut diye soruyor Asi Ruhum Rumuzlu seyirci.
Yani özel sektör tahvilleri tabii şirketlerin hani kendi üzerine koyduğu spreadle daha cazip hale geldiği için tabii ki şu ortamda güvenilir şirketlerin ihraç ettiği tahvillere girilebilir. Ama eğer ki faizin yükseleceğini biraz daha düşünüyorsak yeni ihraçlara girmekte fayda var. Çünkü zaten şu an olmuş hani 8,5'lar, üzerine 50 spread koysan hani 9'larla rahatlıkla hani genelde bir yıl vadeli oluyor onlar, 9 aylık bir yıl gibi oluyor. Özel sektör tahvillerini ben bayağı bir hani tavsiye ediyorum yatırımcılara. Ama hani diyorum ya biraz daha şey var, yeri var yukarıda faizlerin. Ben oradaki şeyi görebiliyorum. Yani oradaki vollar çok kuvvetli. Orası biraz kaynıyor. Onun biraz sakinleşmesi lazım hakikaten. Ben çok şey yapamıyorum. Çok iyimser tarafta duramıyorum. Normalde eskiden olsa hatırlarsan hani şu ortamda kriz oldu derdik. Hani şu an sadece sıkıntı var diyoruz Allah'tan. 2006 Mayıs'a dönersek orada o dönem Greenspan'di Fed Başkanı. Onun da söylemi yanlış anlaşıldı. Acaba Fed faiz arttıracak mı söylemi bir anda fiyatlanmaya başladı piyasalarda. 1.31'lerden 1.75'lere çıktı dolar TL. Bizde 12'lerde faizler, işte para çıkmasın, akmasın, gitmesin diye faiz arttırımı oldu. 13'lerden 22'lere gelmişti 2006 yılında. Yani biz ona kriz diyorduk. Şu an bir finansal krizden bahsetmek doğru değil, gerçekçi olmaz. Hani Türkiye özelinde baktığımızda da evet hani TL'nin değer kaybı ihracat tarafına yansıyor. İşte evet cari açık tarafında, yani dış ticaret dengesinde bir miktar pozitif etki yaratıyor olabilir ama cari açığın sürdürülebilir olmasını etkileyen faktörlerin şu an tehlikede olduğunu da gözlemliyoruz. Yani orada para giriş, çıkış, yani para akımlarının, faiz hareketlerinin, ithalat, ihracat dengelenmesinin ve yatırımın yapıldığı bölgenin risk altında olup olmadığı, bunların hepsi tek tek cari açığı negatif anlamda etkileyecek bir tablo var şu anda ve ben gene temkinli taraftayım. Her ne kadar büyümede çok kabiliyetimiz artmış olmasa da büyüsek de cari açık ve enflasyon tarafında risk görüyorum şimdilik.
Biz de çok teşekkür ediyoruz sana. Bugün hakikaten özel bir gündü. Kayıplarımız %4'ü aşmış durumdaydı. Biraz sarktık günden kalanlar ama Aysun Karaytuğ'a çok teşekkür ediyoruz. Reklam sonra günden kalanlar başlıyor. Kalan sorular, çok fazla soru kaldı. Onu da Özlem Bayraktar Gökşen'e yönelteceğiz birazdan.